Aa, biliyordum orada beklediğini.
Phoenix'in canı yok, Phoenix'in canı yok. 110 basmasın. Helal oğlum.
Bir düşman kaldı.
Merhaba herkese. Bugün yenilmez bir takım olarak kıyasaya bir mücadele verdik. Aramızda hainler olsa da elimizden geleni yaptık. Umarım beğenirsiniz. İyi seyirler. Benim bu arada.
Reyna var ya. Reyna sağda.
O da sağ, o da solunda, Solunda.
Solda.
Ömer solunda orada.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka süzülecektim havada, belimi kırdım.
Bir düşman kaldı.
İnatla bir daha
Niye çıkmıyor abi? O kadar yavaş yavaş geliyorum çık diye.
Bir de böyle saklanmış, böyle dönmüyor Osman'a doğru.
Hadi be. Osman Adamın adı ne lan?
Rus mu lan bu? Osman
Ne oldu lan?
Adamın adı ne seni vuran adamın? Okuyabiliyor musun?
Işık saç Phoenix.
Süper Gena. Ha, Rus lan.
Dolduruyorum.
Zeynep.
Ne anlama geliyor adı?
Kanka Gena bugün öyle bir özel isim ya. Süper'de muhteşem demek.
Ha.
Ben bir sordum.
Ya Arif. He.
Yabancı serverda Rus musun kardeş?
Ay.
Bomba dostum yolda.
Tamam gitti o.
Spike A'da düştü.
Yes be.
Ayakta kalan son oyuncu.
49 ve 48 vurdum. 89 ve 48.
Ace'e geliyor Reyna.
Spike yerleştirildi. Bela.
155. Reyna 155 vurmuşum. Anasını satayım. Kim buna can çektirdi?
Breach'e dikkat. Bizi durdurursa hızımız
Kanka adam bela aldı ama. Kim çektirdi diye bir şey var.
Kanka işte 155 vurmuşum. Ölmesi gerekiyor normalde yani. Normal şartlar altında.
Abi A'ya ben geçebilirim. İki de Arif'i s**yorlar orada.
Cidden kaliteli ha.
Abi Phoenix almışsın ya.
Arif ayaksan oğlum, ne geliyorsun be?
Kanka adam A'ya geçeyim dedi, ben de A'dan çekildim. Ama Arif bağırma. Özür dilerim. Silah alamadım, Allah kahretsin.
İkisi de orada bekliyor ya.
Kanka bombadan. Ömer sakin ol.
Burada burada.
Bir düşman kaldı.
Üf, ulti geldi abi.
Düştü.
Abi bak CS'de ne güzel şey mantığı vardı. Hani biri birini kickleyebiliyordun oyun esnasında. Keşke Arif'i de kickleyebilsek ya.
Oylama yaparak aynen. Oylama yap.
Benim bir sorun var. Hani şu an benim bir sorun var. Ne yapıyorum?
Hayır.
Abi benim üzerime oynamayın bak yakarım sizi. Beni kaldırsana havaya.
Arif sen şuradan git Arif ya.
Bomba dostum yolda.
Double door'u bıraktım.
Allah aşkına bir yaklaş şimdi, ultim var bir gel.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Hadi.
Abi birileri daha var orada.
Ağzımda patladı. Ağzımda patladı.
Solda lan zıp.
Bir düşman kaldı.
Omen'e hiç vuramadım, haberiniz olsun.
Çanta yolda.
Nasıl zıplamıyor lan?
Çanta yolda. Yük kalmadı.
Oğlum bunlar niye zıplamıyor lan bu? Böyle öne doğru.
Hani bak şey.
Ultisini
Bir düşman kaldı.
Abi ne çabuk bitti ultisi ya. Ulan bıçaklayacak.
Arif.
Oğlum.
Helal lan Arif sana.
Odin al. Odin al. Odin alın.
Ne Odin'i sürücü ya, öyle silah kullanmıyorum ben.
Oğlum 3 kişi yedim.
Paramız yok, pulumuz yok. Bu ne ya?
Sen nasıl yok oğlum?
Osman. Sende daha çok para var.
Aldım. Niye alınmadı lan? Ya sürücü bir boş yapma ya. Bir boş yapma ya.
<laughs> Abi. Ne? Param vardı. Ne yapalım?
Aram yok. Sevgilim yok.
İşte sen o da yok.
Sürücü duvar ör, sürücü duvar ör.
Yok canım.
Bak öyle emir kipiyle konuşma seni s**erim.
Nereye gidiyorsun Arif?
Kanka double door oynuyorum.
Buralardayım.
Hepsi mi?
Aha.
Biz geliyoruz geliyoruz.
Tamam geldik.
Bıraktık ayı.
C giriyor.
Oğlum double door.
Bana yardım lazım.
Ay. Abi geri gel. Geri gel, canlıyım seni. Geri gel.
Bir düşman kaldı.
O da orada solda. Şurada.
Orada.
Bomba var mı?
Vurdun onu Ömer. Ömer'i havaya uçurdu.
Ultisi, ultisi piç oldu. Ultisi piç oldu. Ultisi piç oldu.
Taktiklerimiz suya düştü.
Ömer o double door attı bir şey fayda etmedi.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Kanka iş işten geçmişti, ben orada kendim.
Gücünüzü toplayın.
Dolduruyorum.
Bir savaş daha var.
Hallettim.
Sürücü beni kaldırsana. Sürücü beni kaldır.
Arif seni kaldıracağım ha. Seni kaldıracağım ha. Bak 38 38 vurdum short'ta.
Adam oynuyorum ki. Hayır hayır oynuyorum ya.
38 vurdum. Reis short'ta.
Aha bombaya bok oldu.
Rengarenk.
Bir düşman kaldı.
Oo.
Bir tane daha, bir tane daha. Orada orada, bir tane daha orada, bir tane daha orada.
Hala buradayım amigo.
man. Ya Ömer.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Oğlum çok zor lan bununla zıplamak.
Ömer bana bir pembiş Odin atı versene.
Double door'a git.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Oraya geçiyorum. Nice.
Tam kafadan.
Double door çıktı kanka.
C girdi, C girdi, C girdi.
Aynen C girdi. Biri girdi, Reyna girdi.
Görevin daha bitmedi.
Bir düşman kaldı.
O da orada.
Arkasında 108 vurdum. Hayır yapma. Abi yapma.
Longa kaçtı kanka.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hayır ya abi gitti vallahi billahi gitti.
Abu Bakar. Abu Bakar. Abu Bakar.
Bu adam da
Abu Bakar.
Abu Bakar Altay'ı geçemedi amına.
Yemeğe gelemem.
Arkasındaydı ya. Taramayı bırakmayacak.
Alt F4 çekmem lazım şu an.
Bak, Alt F4 çekmemek için kendimi zor tutuyorum.
Adam 6 kişi vurdu lan. Adam 6 kişi vurdu ya bak.
Ya.
Arif seni nasıl vurdu? Sen nerede? Oğlum sen A'da değil miydin? Seni nasıl vurdu bu adam?
Ay, yerini bilmiyor. Hadi.
Vincent. Vincent Abu Bakar.
Şey attı oraya.
Bu arada Reis A'ya girdi.
Reis de Phoenix sağda.
Spike yerleştirildi.
Bak utanmadan bir de konuşmuyor da bir de.
Bu onlar kapısına.
Evet Arif. Bravo Arif.
Klon muydu lan o da? Oha ama abi o ne ya?
Ayakta kalan son oyuncu.
Ulan 76 vurdum, bu ne?
Adam koşarak vurdu lan.
Ya bu nasıl son hayatta son kalan insan olabiliyor ya?
Amip, amip gibi oğlum, amip.
Oğlum bizim bir şey diyeceğim.
Spike yerleştirildi.
Arif açmamış mıydı ultiyi? Karşı arkanda.
Dikkat dikkat.
Ha önündeymiş. Kendini de öldürdü.
Adam hem kendini öldürdü, hem Arif'i öldürdü.
Bir şey diyeceğim.
Hem kör oldu.
Arif sen ulti açtın mı? Aa biliyordum orada beklediğini.
A'da düştü.
Phoenix'in canı yok, Phoenix'in canı yok. 110 vurdum, basmasın kendine can.
Hat-trick.
Helal oğlum.
Bir düşman kaldı.
Al oğlum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Short'tan
Ay short.
Ben tek miydim oğlum? Ben bir kişi daha yaşıyoruz.
Ya.
Beyler bir şey diyeceğim.
AFK'ymış lan.
Çekelim, bu burada mal gibi dursun ya.
Ya yok yok.
Arif.
Ben daha fazla
Burayı terk edebilirsin abi.
Vallahi ben daha fazla.
Burayı terk edebilirsin Arif.
Gerçekten ya ben sıkıldım artık aynı muhabbetten ya.
Ya hepinizinki de aynı.
Cidden ben de
Şimdi bağırtırmayın zaten gün bok gibi gidiyor.
Ya
Alt F4 çekmek istiyorum ya.
Çekin o zaman ya. Ya bir oynamıyormuşum gibi davranmayın ama ya. Adama demin beni kaldır diyorum, seni kaldırmam diyor ya.
140 vurdum. Ona 140
Hadi bakayım.
Abi ona 140 vurdum. Orayı ne öldürün.
Emdi kanka gördüm ya.
Kanka çok ememedim.
Dolduruyorum. Spike taşıyıcımız düştü.
Ya ananı Ya.
Spike B'de düştü.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Ayakta kalan son oyuncu.
Çoğalttılar.
Arif onu vursan el bizdeydi. Soldan geleni.
Av başladı.
Uf, güzel döndüm lan.
A'da düşman.
Abo nasıl dönüştü? Kanka benim canım yok. Biri C'den geliyor. Helal Ömer.
Dolduruyorum.
Tamam ben burada tutuyorum.
Girişte.
Kanka giriş gelmiş.
Tamam, gösterme.
Senin
Oğlum sana cam basmadın mı?
Bir düşman kaldı.
Sol, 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 aynen.
Nice.
Spike taşıyıcısı düştü.
Spike A'da düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka dash atacaktım kanka ya. E'ye bastım.
Abuş.
Bombayı çekti E'ye basınca da anasını satayım.
Abu Bakar.
Kanka bence kör atıp kurtulabilirsin. Oh my god! Biraz daha dikkatli sıksan onu da vururdum.
Ah.
Al işte al. Bir de Arif'e laf atıyordu az önce. Allah'ım çıldıracağım şimdi. Nedir bu çektiğimiz bunlardan ya?
B'de düşman var.
Kanka Heaven'dan sıkıyor.
Haklıdır.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike A'da düştü.
Dolduruyorum.
Arif ultini aç, ben de ulti açayım, dalıyoruz.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Güldük eğlendik.
Çanta yolda.
Vakti.
Bomba dostum yolda.
Çok iyi. Kanka Heaven AWP var. Öldü AWP. Helal.
Dolduruyorum.
Arkanıza dikkat edin. Arka geliyordu. City var bir tane. Çok iyi Ömer. Nerede?
Arkada bir tane daha, diğeri de arkada.
Tamam o da arkada. Vurdun onu. Arif vurdun onu.
Ayakta kalan son oyuncu.
Biri Heaven'da biri side. Nice try ya. Bıçağını abi şu bıçaklar da harbi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Buradan o hainleri tekrardan kınıyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.